Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nohut kahvesi nasıl yapılır konusunu anlatacağım. Tüm detaylarıyla öğrenmiş olacaksınız. Biliyorsunuz sanki savaş şartlarında yaşıyoruz. Atalarımız gibi biz de Osmanlı döneminde yapıldığı gibi nohut kahvesi yapıyoruz. yirmide bir fiyatını ucuzlatmış oluyoruz Türk kahvesini. Tadı da gayet güzel. Kokusu aynı kahve gibi. Farkı sarellalı kahve içiyormuşsunuz gibi. Sarellalı fındıklı bir kahve içiyormuş gibi bir tat alıyorsunuz. Hatta daha iyi. Kafein içermediği için kalp çarpıntısı yapmıyor. Çocuklarınıza içirebilirsiniz. Gayet sağlıklı bir içecek. Nohut güzel bir yiyecektir arkadaşlar. İçecek olarak da bunu çocuklarınıza tükettirebilirsiniz. Lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Yapmanızı da tavsiye ederim. Şu şekilde yapılıyor. Yaklaşık yirmi tane otuz tane bir pişirim için kullanabilirsiniz. Birebir ölçüyle yapılıyor. Yani kahve yaparken nasıl bir kaşık koyuyorsanız bundan da bir kaşık koyacaksınız. İlk başta öğrenmek adına otuz tane alın, ziyan olmasın. Yanmaz bir tava içerisine bunları koyuyoruz. Kuru şekilde olması gerekiyor. Herhangi bir şekilde ıslatmayın. Islatırsanız patlama olabilir. Bunları kuru şekilde tavaya koyuyoruz. Hafif tavayı eğik tutabilirsiniz veyahut da tavayı sallayarak o nohutları kavurabilirsiniz. Bir tahta kaşık yardımıyla da eğik tutup yukarı aşağı karıştırarak da yapabilirsiniz bunu. Kolaylık olması adına ben sizlere tavsiye ediyorum. Burada yalnız kavrulacağı nokta çok önemli arkadaşlar. Bunun kavrulurken kahverengiye dönmemesi gerekiyor. Kavrulurken altın sarısı, kırmızı sarı gibi bir renk alması gerekiyor. Onu baktığınızda anlayacaksınız. Beyaz nohut sararmaya başlıyor. Hafiften kahverengileşmeye başlıyor. Yalnız şu şekilde kahverengi olmayacak. Bu soğuduğu zaman kahverengi oluyor arkadaşlar zaten. Orada demir nasıl ısıtıldığında kızarıyor. Soğuduğunda yine demir rengini alıyor. Koyu bir renk alıyor. Bunlar da aynı mantıkta. Orada kırmızımsı sarı bir renk almaktadır. Çok kavurursanız yanarlar. O yüzden fazla kavurmayın. Küçük ocak kullanın. Küçük ocakta yüksek ateşte kavurmanız gerekiyor. Tecrübelerim bunu gösterdi bana. Bunlar normalde herhangi bir şekilde kıramazsınız. Düzgün bir şekilde küçük toz haline getiremezsiniz. Fakat bunun kavrulduğu için toz haline gelebiliyor arkadaşlar. Demir havanı alıyorsunuz. Demir havan içerisinde bunu kırıyorsunuz. Küçük parçalara bastırarak döndürdüğünüzde o havan içerisinde iki demir tokmak arasında orada toz haline geliyor. Yani vurarak toz haline getiremiyorsunuz. Döndürmeniz gerekiyor. Yani iki taş arasında ezer gibi sürtünme sonucunda küçülüyor bunlar. Burada gördüğünüz gibi aynı kahve gibi toz haline geldiler.
Birebir ölçülerde kullanıyorsunuz. Hiçbir farklılık yok. Aynı kahveyi nasıl pişiriyorsanız o şekilde pişiriyorsunuz. Tek dikkat edeceğiniz konu kavrulduğunda fazla kavrulmaması. Eğer fazla kavurursanız kötü koku yayabilir. Buna dikkat edin. Bunun gibi konular hakkında bilgi sahibi olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz.